全員。
雷の呼吸。一の型。霹靂一閃。
Arkadaşlar, The Game Rhythm'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün Aşkın yok yanımda. Bugün yanımda Rıdvan var. Onunla birlikte Stumble Guys atacağız. Rıdvan, davet gönderdin mi bana?
Gönderdim. Kabul et gel.
Aynı mı kod? Tamam.
Ee, yok o da aynı değil.
Aynı değil mi? Pardon.
Yani bir şeyi kabul et. Arkadaşlık isteği yapmıştım, onu kabul et. O daha kolay olur.
Bekle bakayım.
Şimdi davet yolladım.
Tamamdır.
Başlayalım.
Benim hesap gitti ya. O kötü oldu. Orada bayağı bir biraz ilerlemiştim en azından. Neyse boşver.
Bir şey olmaz ya.
Bir çok donduğu bir haritası vardı ya. Bu inşallah ona denk gelmeyiz. Bu adını unuttum ya. Toplar falan gidip geliyordu ikide bir.
Ver. Dur hatırlayacağım. Yukarıdan top, toplar mıymış?
Harbi özlemişim oyunu ha.
Ben de ya. Ben de hala çok donuyor ya.
Yalnız bayağı bir kasıyor bende.
Ee, ben de Aa, geldi. Ben de yeni geldi de.
Aa düştüm. Ya dur dur.
Sorun yok, sakin ol. Biraz paslamış olabiliriz ama.
Ha, tamamdır.
Hadi. Allah.
Hadi lan. Aa oğlum ne biçim ayar var lan bu oyunun?
Aa, Allah. Aha dur dur, düşmedim düşmedim. Bu taraftan geç. Çok güzel. Ben gidiyorum.
Aa amına koyacağım.
Gördün mü bana sen düşerken?
Düşmedim düşmedim.
Düşmedin mi orada?
Köşede kaldım.
Hayır. Ben bitirdim girdim de.
Oğlum oğlum düştüm.
Ben son... Aa, sonuncu giren benim.
Tamam sen devam et. Ben seni izleyeceğim.
Ama sondan girdim ben de ucu ucuna.
Yalnız bende oyun bayağı kasıyor ya.
Ben de ben geç geldim bu arada. Başlamıştı ben geldiğimde. Ben de
Vay arkadan gelip öne geçmiş.
ha, yani.
Neyse seni bekliyoruz bakalım.
Evet, paslanmışız ama. Uzaylı haritası geldi bu sefer. Burası güzel de şu uçuran uzaylı şeyleri, U F O'ları denk getirsen çok hızlı bitiyor.
Neredesin sen bir bakayım.
Şöyle.
Ha, senin karakter de bayağı iyiymiş yalnız ha.
Tabii.
Bekle bekle orada bekle biraz gelsin.
Bekleyeceğim zaten ya, uzaylı şeyi biraz zordur. Aşağı düşürüyor genelde. Ama şunu kullanmam lazım şuradan geçeni.
Bir kullansan ortaya kadar uçarsın bu arada.
Biliyorum, deneyeceğim. Ben kısa yolları kullanayım önce. Onlar da yetebilir ya, belli olmaz.
Tamam geldin zaten.
Ya kısa yollar yetti, sıkıntı yok. Geçeriz ya bu turda.
Daha kimse girmedi.
Allah. Heh. Ben geçemedim sandım orayı.
Bayağı kasıyor lan.
Biraz sıkıntı ama bir şey olmaz ya, hallederiz. Allah çarptım bu sefer.
Rudo.
Allah. Heh. Geçeceğim geçeceğim. Geçeceğim bu sefer.
Rudo.
Aa düştü. <laughs> En sona düştüm.
Rudo Rudo.
Hayır.
Çok kasıyor. İnanamazsın yani.
Ben kaybettim ya.
Ha, öyle bir kastı ki anasını satayım.
<laughs> Ben de geçemedim.
İzleyicilerin bir şey anladığını zannetmiyorum yani. Ya.
Tamam.
Geldin mi?
Ne? Benimki oyuna girdi. Bir dakika.
Ee, geri gel geliyor.
Zaten geldim. Sorun yok.
Tamam başlattım.
Aşağı yapmış. Ya bir şey yok. Oyun biraz şeydir. Acaba sunucu mu değiştirsek?
De, olmadı da onu deneriz.
Ha bu harita güzel. Geçeriz ya.
Ya haritalar güzel zaten. <laughs> Mesele bizim telefon.
Bir şey olmaz. Ben bu haritayı özellikle severim.
Bir, bir sürü küçük yavşak anasını satayım.
Bu harita önden gidersen hiçbir şekilde düşmez.
Orası da öyle. Bunun bilgisayardaki şeyi daha zor. Ama olsun.
Ben çok güzel gidiyorum şu anda. Hayır.
Ben bok gibi yere düştüm az önce.
Çok kötü. Aa geçmiştim. Keşke güzel gidiyorum demeseydim. <laughs> Çok kötü düştüm.
Hadi. Oha anasını satayım. Ucundan da.
Hadi geçtim. En kötü şu küpler ya. Küpler bırakmıyor.
Yok ben gelebilir miyim acaba bakayım.
Benim az kaldı ama başarabilir miyim ben de bilmiyorum.
Ha geldim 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 geldim. Abi oraya gelmemişim daha şeye gelmişim.
O ben ben ikinci oldum ya. Ben bayağı hızlı geldim. Seni izleyeceğim. Başarabilirsin hadi.
Geldim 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 tamam geldim.
Gördüm gördüm.
Yoksa daha var mı?
Yo yo burası burası. Burası burası. Bitiyor. Oradan çıkabilirsen.
Ah.
Tam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin ol. Eğdir bir tarafa. Bir tarafa iyice eğdir. Bir tarafa iyice eğdir.
Eğiliyor mu şu an?
En köşesine geç. Ha neyse. Neyse geç, geç. Millet öbür taraftan gittiği için.
Ama
Beşincisin ha.
<clears throat> tamam geldik geldik. Ya oğlum hayatta kalsak şükredeceğiz zaten.
Güzel güzel. <laughs> Enter birinci o.
Yumruk atma. Bak şimdi yumruk atma efektiyle yumruk atıyor değil mi bu?
He.
Bu ateşler falan ne?
Ateşler o şeydir. Kostümden olabilir, kıyafetten.
Bir etkisi falan var mı?
Yok, ateşin özellikle bir etkisi yok. Ama emojilerin bazılarının etkileri var. Bir tane
Yalnız çok değişik karakterler varmış ha.
he,
Seninki de az değil bu arada yani.
benimki bir tane etkinlikten almıştım.
Şeytan gibi bir şey almışsın nerede? Şeytan gibi bir şey almışsın. Yazık lan adama.
Ya,
Öldü amına koyayım.
hadi bakalım.
Kesin bu arada şey denk gelecek bence. Ee, bu var ya bloklar falan geliyor.
Block Dash.
Blok dash, blok dash.
Ben de Spark'ını çok seviyorum ama keşke gelse. Şey geldi. Aa, biraz değişiği geldi ya. Bu, o bu yeni. Bunu görmemiştim geçen sefer.
Bunu görmedim ben de. Bir deneyelim bakalım.
Hmm, zor durmuyor ama. Hadi hadi. Ah, geçemedim. Aa dur.
Ben
Sen görüyorum önümdesin. Güzel gidiyorsun.
bana da güzel gidiyorsun dedin.
Yanındayım yanındayım hadi. Aa burası çok kötü.
Aa!
Mecbur aşağı düşeceğiz. Millet bizden önce geçmiş buralar.
Tamam tamam. Gideriz gideriz gideriz.
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Burası da güzel. Böyle de güzel. Hop. Başardım. Ben çıktım oradan. Hadi hadi hadi. Biraz daha zıpla.
Geldim.
Bir daha zıpla. Bir daha zıpla. Ben sona çok yaklaştım. Aa birinciyim lan. Allah ilk geçtim ha. Bakayım birileri geliyor mu?
Düşme düşme düşme.
Valla kimse gelmedi ha. Ha geldi iki kişi de. Neyse gireyim.
Ben geldim. Aa! Kim gir? Kaçıncı girdim?
Ben ben birinci girdim.
Ben ben.
Ha sen iki.
İkinci mi girdim?
Aha. Yanında, yanında bir tane daha adam vardı da emin değilim ama.
Nerede gözük? Nerede gözüküyor?
Yo orada bekliyordum zaten. İlk önce seni gördüm.
Vallahi atladım, ikimiz de bir atladık ama bilmiyorum artık. Sanki ben daha önce girdim. Neyse boş ver.
Çok da fark etmez.
Atla lan sonuncu.
Önemli olan bundan sonraki tur.
Bundan sonra birinci mi kalıyor? Birinci mi kalıyor geriye?
Hı hı.
Ya lazer gelecek ya da blok dash gelecek bence.
Üç tur. Onlar çok geliyor da ben onları pek sevmiyorum. Su, su parkı çok hoş. İnşallah su parkı gelir ya.
A as.
Ha,
Kazanmamız bayağı. <laughs> Sen tut ben götüreceğim. Gideceğim ben.
hadi bakalım.
Bu da arkandayım. Bas bas bas.
Beni takip et. Burada full sağ yapınca daha iyi oluyor diye düşünüyorum ben. Genelde full sağ yaparım.
Orası kapanacak ama açılacak da aynı zamanda.
Bir şey olmaz. Genelde ben full sağ yaparım geçerim.
Git git şuraya gel.
Şu ikinciye koş, ikinciye koş.
Ucu ucuna.
İkinci daha garanti de ondan ikinci olursun. Dur. Geç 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 geç.
Aa!
Aa, geri düştük. Koş koş koş.
İkimiz de mi düştük, Allah kahretmesin ya.
Evet, ortadakine çarptık. Aa,
Gitmeyin.
durun.
Buraya gelin.
Bu çocuğu ya. Bu ne oğlum ya?
İki kişi önümüzde. Onları geçersek kazanabiliriz. Bir kişi önümde. Onu geçmeye çalışıyorum.
Ka- Geçtin.
Geçtim, birinciyim.
Oğlum ayıp lan. <laughs> Ben geçecektim şerefsiz.
Bana ne?
Helal helal, bizim ekip kazandı en azından.
Ya yani ben kazandım, sormuşum sana. Ha?
<laughs> Şerefsiz.
Ekip, ekip ne oğlum, ne ekibi? Allah Allah.
Sonra da hatırla sikeceğim ikinciyi.
<laughs>
Yavşak.
Görürsün.
<clears throat> Çok şerefsiz oldu bu çocuk ya. Valla.
Ne?
Uğraşılmıyor anasını satayım.
Kaybetmeseydin kardeş.
İkinciyi diyorum.
Ha, ikinci.
Bak bence şuradan. Ama hepimiz düştük amına koyayım.
Değilmiş ama ben... Aa dur. Oha ben düşmedim. Aa yeni düştüm. Zıplayarak düşmemiştim de yeni düştüm yani. Çok güzel gidiyordum. Aa ben bayağı düştüm.
Aha diğer taraf mı acaba?
Yol, yol bu tarafmış.
Aa,
En solmuş yol, en sol. Diğerleri boşa çıkıyor.
düşmeyeceksin ama bekle.
Bence yol burada. Biliyordum. Aa hayır, yolu açtım ama gidemedim. Yol en solda.
Gelseydin kardeşim.
Yol en solda, en solda. Ya hayır, çok fazla kişi geçti.
Ahmet bırak lan onu.
Çok fazla kişi geçti. Geçemedim.
Geçemedin mi?
Çok fazla kişi geçti. Yolu ben açtım, ben öldüm ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. En son en azından ben kazandım. <laughs> En sevdiğim harita geldi.
Vay. Ben bunu yani çok sevmem, çok kötü de değil.
Kolay harita o yüzden.
Yani biraz basittir, yapabilirsin. Seversin sen basit haritaları.
Oğlum biz bu oyunun prosuyuz prosu.
Tabii tabii.
Bu oyunu biz yaptık.
Seversin sen basit haritaları.
Bu oyunu ben yaptım. Her şeyi ben başlattım. <laughs> Biliyor musun o bilgiyi?
<laughs> Evet.
İlk abone falan. Lan.
Dikkatli ol. Biraz arkada beklersen daha iyi olur. Ben genelde bunda arkada bekleyip çapraz atlıyorum.
Ucu ucuna bu arada. Oğlum ölsenize lan.
Dikkatli ol, dikkatli ol. E, yandın.
Bir kişi kalmıştı lan. Yok lan benimle birlikte bir kişi. Yani iki kişi.
Hı hı.
Tamam ayrıl ayrıl.
Bunda arkada bekleyip çapraz atlamayı seviyorum ben ya.
Ayrıl, ayrılamıyor muyuz?
Genelde işe yarıyor. Yo, ayrılabiliyorsun. Biraz bekle.
Çıktın mı sen?
Evet, bekliyorum.
Birazdan heh, geldi.
Güzel oyun bu arada gayet de ya.
Ne? Eğlencelidir.
Bir karakter falan açarız. En azından kala kaldık bunu elemanla, tipe bak.
O eleman da güzeldir ya. Kendine has bir şekli var.
Adam saf kardeşim. Yalnız bende çok kasıyor bu arada.
Yeme bende de ya. Ha yine bu geldi.
Yine mi aynısı geldi? Ya şu şey.
Ha, şey haritası.
Ha, bu haritayı en azından daha iyi. Ya en azından biliyoruz artık.
Hı hı.
Oğlum düştüm anasını satayım direkt.
O, o, o millet beni çok fazla ittirdi ama yine geçmeye başardım bir şekilde. Düz koşacağım. Bakalım işe yarayacak mı?
Ya oğlum.
Ben bu haritada düz koşarak geçiyorum.
Gülme yavşak gülme.
Sakin ol, sakin ol. Ha, ben bitirdim.
Bitirdin bitirdin.
Ha?
Bitirdin mi?
Evet. Benle birlikte biri daha geldi de.
Hadi lan.
O birkaç kişi daha geldi.
Oğlum ne biçim şanstır lan. Ha, tamam.
Neredesin? Yetiştin mi?
Yetişemeyeceğim galiba.
Bilmiyorum.
Aa düştüm aşağı. Ben yetişemeyeceğim. Yine de bir deneyelim.
Aa, göremiyorum şu anda. O sen bayağı geridesin ya.
<laughs> Oğlum ben sikerim böyle haritayı.
<laughs> Sen bayağı geridesin, biraz bitirdi.
Hadi.
Yok yok. Sen köşene geçmeliyiz aslanım.
Sen devam edersin oğlum. Yardırırsın.
Ben Spark'ı aha en sevdiğim. Çok seviyorum bu Spark'ını ya. Bunun etkinliği varken bayağı bir oynamıştım.
Ya bilgisayardakini oynasak çok daha iyi bu arada ya. Fall Guys var ya.
Aa, bunun etkinliği varken bayağı oynamıştım da.
Neredesin bakayım.
Hem de oyun çok fazla kasıyor. Daha en baştayım. Yürüyemedim az önce.
Geldin geldin. O su seni uçuruyor mu?
Evet ama seni geriye düşürüyor. O yüzden iyi değil.
Ya öne doğru atlamaz mısın?
Yok yani doğru olmuyor sudan.
Ya millet gitti Rıdvan, hadi hadi.
Ya bu oyunda benim taktiklerim vardı. Yapmayı unutmamışsam çok güzel olur.
Millet tan bilmem nereden falan atlıyor.
Çok yanlış yaptım neyse.
Aa, hadi gel.
Ben başardım da.
Aa, nasıl geldin lan? Atla, atla, atladın mı?
Taktiklerim var demiştim. Hı hı. Havada bir daha zıplayabiliyorsun. Taktikten kastım oydu.
Bomba attı biri.
O yandaki şeylerden geliyor da.
Ha.
Aa bir tanesi patladı. Beni patlattı, ölmedim.
Devam et, devam et, devam et.
Hadi geçebiliriz. Buradan yukarı gitmek çok güzel oluyor. Hayır. Neyse bir daha deneyeceğim.
Devam et, devam et oradan.
Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim.
Oradan devam edemez miydin?
Yo yo. Bir daha deneyeceğim yukarı atlamayı.
Daha kimse geçmedi. Demek ki
Ya iki defadır. Buradan geçmem lazım. Yol çok fazla kısaltıyor.
tamam tamam oldu oldu. Aa.
Bunu kastediyordum. Yol çok fazla kısaltıyor burası.
Bu üstteki.
O yüzden buradan geçmek istiyordum.
Yoksa ta aşağıdan mı dolanacaksın şuradan?
Evet.
Ben muhtemelen bunların hiçbirini yapamazdım.
Burayı o yüzden seviyorum da çok geride kaldım ya. Hem biraz geç başladım hem biliyorum ama önümde bayağı bir kişi görüyorum.
Hayır oğlum, daha kimse girmedi.
Ondan.
Ya millet gidiyor gidiyor.
Gidiyorum, hemen arkalarındayım. Umarım yetişebiliriz.
Geçersin geçersin hadi.
Hayır hayır hayır.
Ne oldu lan? Ha?
Hadi hadi hadi. Heh, bir kişi daha geçtim. Hayır hayır hayır.
Yeme onu, yemedin.
Ye- yemedin mi?
Az öncekini yemedin de şunu yedin.
Hayır. Kaç kişi var? Hadi hadi hadi. Lütfen lütfen lütfen.
Git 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 git.
Hop. Evet.
Tamam.
<laughs> Yedinci.
Sondan bir önceki.
Sıkıntı yok.
Bu mu sonuncusu?
Amacım kurtulmaktı sadece.
Bu değil.
Allah'tan bunun etkinliği varken oynamışım.
Tamam geçti.
Yoksa bu taktiklerim olmasaydı kesin kaybederdim.
Son yarış. İyiyiz bu arada ya. Ya o kadar da kötü değil.
İyi.
Tabii ben de oyun başında iki defa düştüm ama olsun.
Kazanıyoruz genelde. Ha, bu, bu oyun çok basit.
Bekleyeceksin yani. Gemide sonuna kadar bekleyeceksin.
Hı-hı. Gemiye bekledi, bekleyebildiğin kadar bekleyeceksin. Ondan sonra güvenli bir yere atarsan kendini.
Yukarı çık, yukarı çık.
Biliyorum, oraya doğru gidiyorum.
Millet de uyanmışsa sıkıntı olur biraz ama millet de inmiyor.
Ne bilmiyorum. Genelde ben kazanıyorum bu oyunda ama
Senin de yok mu bir etiketin şöyle şey yapsan?
ya bende pek bir şey yok ya. Genelde etkinliklerden skin kazanıyorum zaten.
Tipe bakalım. Mükemmel bir şey olmuyor.
Bakalım. Ya birileri atladı. İlk atlayanlar genelde ölür ama.
Bunlar adam öldü.
Evet, ilk atlayanlar genelde ölür.
Enkaza falan gidemiyoruz değil mi? Gidebilsek güzel olurdu.
Demeyeceğim gibi ilk atlayanlar genelde ölür.
Gidebileceğimiz hiçbir yer yok ki zaten.
O yüzden ben en son atlarım bu oyunda.
Bak sen atlayacaksan geminin arkasındaki varillere at.
Bak gördün mü?
Atla.
Çok basit.
Atlayacaksan şu taraf arkadan gitsen şey yapardın, yaşardın. Birinci mi oldun?
Evet.
Tamamdır.
Dedim sana ilk atlayanlar ölür. Ben her zaman en son atlarım.
Ha yapıyorsun bu oyunu ha. İki defa biri.
He, biliyoruz bir şeyler.
Sektir lan.
<laughs> Yani ne bileyim iki turdur eline veriyorum ama
Burada otuz iki kişiyiz buradan orada otuz iki kişiyiz.
olabilir. Ben seni yenmek istiyorum sadece. O da yeter.
Benim telefon kasıyor vallahi ya. Adam hayvan gibi kasıyor oğlum. İnternet mi kötü çekiyor? Bak bak. Aa yine geldim. Bu sefer geçeceğim.
<laughs> Hadi bakalım. Sen ikidir bunda ölüyorsun ama.
Evet. Öldüğüm kadar da kazanacağım.
Aa, olamaz. Ucundan düştüm.
Oğlum bu nasıl bir oyun amına koyayım?
Başarabilirsin hadi. Kendine güven.
Sen de.
Ben mi?
Atla amına.
Ben şu an senin hemen arkandayım da beni çok pis dövdüler ya. Şu bloklardan çok fena dayak yedim az önce ama umarım geçebilirim şimdi.
Oyun basit ya, biz şey yapıyoruz.
Hı hı. Ben bir anda hızlandım ve şu an önümde sadece bir kişi var. O bitirdi, ben de birazdan bitireceğim.
Oğlum bu beni nasıl bu kadar atabilir ya?
Evet. İkinci oldum. Neredesin?
Gitme içine.
Hadi başarabilirsin.
Geldim geldim.
Hah. Güzel. Bunu ilk defa geçtin ha.
Ya telefon kasıyor, bir de oyun mantığını falan bilmiyoruz ya.
Ben bunu oynamıştım daha önce. Bir tane senin bilgisayar skini vardı, üstünde ısırılmış armut var, gördün mü?
Isırılmış armut mu?
Evet. Evet, bilgisayar skinli bir tane adam var, üstünde ısırılmış armut.
Gördüm gördüm. Neye? Armut pek bir şey gözüktü de. Bitti, süre mi bitti?
Hmm. üç kişi giremedi. on üç kişi oynayacağız. Şey.
Oğlum basit basit oyunlara giremiyorlar falan.
Yani ne bileyim.
<clears throat>
Birilerinin iki defa kaybettiği oyunlara giremiyorlar.
Basit iş oğlum.
İşte.
Gel bu, burası da çok sıkıntı.
Ha, bu çok kolay ya. Şu seni zıplatan trambolinlerin üstüne atlarsan millet hemen ölüyor zaten.
Lan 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 lan. Tamam, kazandık kazandık. beş kişi kaldık bu sefer.
Demiştim. Bunda trambolinlerin üstüne atlarsan millet zaten çok dayanamıyor. Biraz zor bir oyun.
Ortalama yarısını hedeflediği için altı yapmadı. yedi kişi beş kişi geçti bu sefer.
Geçen sefer on üç kişiydik ya.
E tamam, altı olması gerekiyordu mantıken.
Ya ortalama şeklinde almıyor.
Yarısını almıyor mu?
İkinci
Oğlum bu arta ne anasını satayım. En sağ mı yine?
son tura sekiz kişi sokuyor bilerek oyun.
beş kişiyiz ama. Ha yo.
dört sekiz kişi.
beş kişi geçti.
beş kişi öldü az önce. Aa, bu, bu harita mı geldi ya? Hiç sevmem. Hiç sevmem bunu da ya. Neyse. Umarım kazanabiliriz. Aa, hemen yanındasın.
Ama <laughs> da senin.
Geçmem lazım. Hayır. Çok az kalmıştı.
Öne at beni, öne at, öne at.
Çok az kalmıştı. Herif yanımda. O benden önce girecek.
O sırada en arkada girmeyi düşünen ben. Oo, öne geldim, öne geldim. Girdiniz mi? Girdiniz mi?
Hayır hayır hayır. Daha girmedim ama çok kötü düştüm ya. Biri benden önce girecek kesin. Ben çok geride kaldım ya. Tur kazanamayacağım.
Kim kim girdi?
Bilmiyorum. Şuranın ilerisindeydi ama. Evet. Yanımdaki adam buydu. Ben öldükten sonra kazanmış.
Erdoğan. Güzel skinmiş bu arada.
Bu ne ya? Ben beğenmedim.
Fena değil.
Girelim bakalım.
Ya oyun güzel de baba çok kasıyor. <laughs> Tek bahanemiz.
Bir de öyle çok harita a- aynı geliyor ya. Üç defadır mesela yani
Block Dash falan gelse mesela ya da yıldırımlı Block Dash ya lazerli Block Dash. Bak şu maviyi de oynamadık. Kütük olan da oynamadık. Ha bunu da oynamadık.
bunu oynamıştık iyi.
Bir deneyelim. Kayma mı var kesin değil mi?
Yok. Kaymalı değildir bu.
En öndeyim yaklaşık olarak.
Kaydım. Düştüm de. Evet gördüm seni, hemen arkandayım ben.
Önümde bir kişi var.
Evet arkanda da ben varım. Ve ikiniz de geçeceğim. Geliyorum. Şu an hala arkandayım ama her an önüne geçebilirim.
Hadi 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 hadi. Aa. Sen de öldün.
Hayır.
Oğlum.
Bekle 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 bekle.
Çıkarsın ya. <laughs>
Hayır yanlış tarafa atladım. Bekle dur. Benim bu taktiğim geldi.
Hadi hadi. Öldüm yine ama.
Ben ölmedim. <laughs> Biraz bekleyip taktik yaptım.
Tamam geldim. Yavşak herif. Ayıp değil mi lan?
Taktiği çözmek kolaydı oğlum.
Bekleyeceksin hangisi geleceksin işte.
Evet.
Biz <laughs> sadece denk gelir diye acele ettik biraz.
Acı ha, he işte. Ben baktım denk gelmiyor.
Bak oraya atlama işte ha.
Aha. Ben baktım denk gelmiyor.
Eşek herif yine öldü anasını satayım.
Hey. <laughs> Adam boşluğa atlayıp duruyor.
Bekle. Hop. Geçti geçti tamam.
Bir tane iskelet var görüyor musun? Boşluğa atlayıp duruyor.
Biri biri galiba şey mi ne? A P K mı? Nerede o?
Bir tane iskelet var.
Tavuk tavuk var lan. Uf.
<laughs> Bir tane iskelet de var.
Yengeç var, at var. Oğlum bu ne lan?
Bir tane iskelet var, içeri gir.
Nerede bakayım?
Gez biraz görürsün.
Aa, <laughs> gördüm gördüm.
Az önce ikide bir ölüyordu ya.
Bizim bizim şeyi çalmış.
Evet.
Bizim logoyu çalmış.
<laughs>
Hmm, bu kadar da de olmaz lan.
Ha, bu aa bu Sünger Bob'un şeyleri yeni mi gelmiş skinleri?
Adam olduğu yerde düştü. Şey mi? Yengeç mi?
Evet, sen yengeç var da.
Geçti mi o peki? Tamam.
Yok kaldı. Değişikmiş. Pek beğenmedim ama.
Hadi hadi. Sonra bu arada yıldırım şu lazerli bir şeyler kalıyor ya. O iyi. O kalsa
Ha Tetris oynuyor iskelet şeyde. O bekleme yerinde var ya.
görmedim valla.
Tetris oynuyor.
Tamam bunu da geçeriz baba.
Var.
Acele etmeden oynarsak geçeriz.
Hmm. Yine mi bu ya? Yok o değil. Bu dönme şeylerin oldu az önce bir tane daha gelmişti de. O değilmiş. Bu biraz daha zor gibi ya.
Oo.
Aa çok kötü vurdu bana. Oo, oo, oo. Aşağı düştüm.
Lan lan lan.
Oo, oo, oo. Çok, aşağı çok sıkıntı, ben düştüm kaldım valla.
Aşağı sıkıntı aşağı sıkıntı.
Çıkamıyorum aşağıdan.
İskelet var ortadan lan yavşak.
Oo iki tane top bana vuruyor.
Geldim geldim geldim.
Allah, herkes önüme geçti. Nasıl yapacağız? Çok fazla kişi önümde. Başaramıyorum. Aa,
Gelirsin gelirsin ya. Gel gel, daha kimse geçmedi.
deneyeceğim ama zor.
Ben geldim galiba. Aa, aa, aa.
Bakalım.
Şom ağzımız.
Ha, ben başardım.
Geçtin mi?
Evet, üçüncü. Düşünden daha hızlı geldim son tarafa, o yüzden.
Ben geçemedim. Lan
İskelet de hemen arkamdan geldi.
ölme.
Hadi hadi, orada ölmezsen kazanabilirsin ha. Mükemmelsin ya.
Geçtim geçtim. Az kala geçmedim bu arada yani. Sen benden önce geçtin oğlum. O kadar geride değil misin demek.
Yo, ben son yeri çok hızlı geçtim. Orada hiç ölmedim onda.
Ne yapıyor lan bu?
Baya baya yolun ortasından buraya kadar baya koşturdum.
Ne yapıyor bu? Cadıya baksana bir.
Göremiyorum, bir dakika. Ha, o bot büyük ihtimal ya. İsmi de Stumble Guy.
Bot atıyor mu?
Ee, ismi de Stumble Guy falan zaten.
Değiştirmemiş bot.
Oyun genelde bir, bazen bot atıyor yerleri doldurmak için.
Tamam, bir tane daha bot var o zaman. Hatta bir tane daha bot var.
Evet.
Bir tane de player var. Belki o da bottur.
Yo, o oyuncu olabilir.
Aha.
İsimlerini değiştirmemiş oyuncu değil gözüküyor.
En sonuncuya mı kalıyoruz?
Evet, bunda sonuncu kalmamız lazım.
Sonuncu olan mı kazanıyor?
O yüzden biraz daha zor olacak bu. Şu trambolinin üstüne çarparsam.
Amına koyayım. Amına koyayım.
<laughs> Benim atlamaya çalıştığım şeyin üstüne atlayamadın, aşağı uçtun, gördüm seni ya. Ben bayağı yukarılardayım, bunu kazanacağım gibi.
Lan. Öldüm ya. <laughs>
Ben bayağı yukarıdayım hala.
Oğlum gözükmüyor hiçbir şey amına koyayım ben.
<laughs> Ben hala en baştayım bu arada. Bir kişi mi kaldı?
En baş neresi oğlum? Gözükmüyor hiçbir şey.
Aa, o da burada. Bir kişi daha burada.
Hani? Aha, orada takılıyorsunuz beraber.
Evet.
Evet.
Hayır, çok kötü düştüm. Neyse.
Aşağına bakamıyorsun ki anasını satayım.
Ben aşağıya bakarak oynuyorum. Öyle de.
Bakabiliyormuşuz.
Kamera çevrilebiliyor da ben çok kötü düştüm ya. O beni yendi gibi.
Düş düş o zıplama şeyin üstüne atla.
Bekle dur, en alt katmandaki her şeyi kullanmaya çalışacağım. Hayır.
Atla atla.
Hayır, duvara takıldım.
<laughs>
Kazanamadık bu sefer ya.
Olsun be. Adam nasıl eline verdi Rıdvan?
Seni yendim oğlum, sen ne konuşuyorsun?
<laughs> Beni yendin değil oğlum. Sen orada otuz kişiyle vs atıyorsun yani.
Yok ya.
O onu yendi. yirmi dokuzuncu otuzuncuyu yendi.
otuz kişi.
Hadi bakayım baba.
O da başarıdır hocam.
<laughs> Kayıp mı ettin?
<laughs>
Kaybettin yani.
otuzuncuyu yenen adamı sen hafife mi alıyorsun ha?
O da yenildi. O da yenildi yani.
Yani. Hadi ya, blok dash falan. Hep aynı haritalar geliyor.
Ya oğlum başlayacağım böyle şikayet falan edeceğim anasını satayım en son.
<laughs> Yine mi bu? <laughs> Bugün bu harita kurtulu. Bugün bu harita kurtulamayacağız herhalde ya.
Bu haritayı hiç sevmemeye başladım ya. Hep geliyor.
Zaten hiç sevmezdim zaten.
Sıkmaya başladı. <laughs> O da seni sevmezdi, merak etme. Aa, aşağı uçtum. <laughs> Hayır ya. Ha, bir taktik daha çözdüm bu haritada oynaya oynaya artık. Ortadaki kırmızı yerin üstüne doğru
Hayır ha- oha. Şansa gel lan.
ortadaki kırmızı yerin üstüne doğru atlarsan geçebiliyorsun.
Ben bir şeyler takıla takıla her şey, etraftaki şeyler beni fırlattı içeriye.
Aa ben ben aa ben en baştayım hala.
Neredesin lan?
E, bayağı en baştayım.
Ölme ölme ölme.
Bilerek ölmedim de konuşurken nerede olduğumu <laughs> karıştırdım.
Neredesin oğlum? Gözükmüyorsun sen.
Aa, en başta değilmişim ya.
Ha, tam buradasın.
Ya, ya bu harita çok kısa ya da ben en başta olduğumu zannediyorum.
Geldin geldin geldin. Harita çok kısa zaten, geçtin.
Ha, harita bayağı kısaymış. En başta zaten orası da. <laughs> Bayağı böyle üç yer geçip geldim.
sekiz.
Düşündüğümden daha kısaymış harita.
yirmi dakika var.
Hmm. Bir kişi kaldı. Ha, o da geldi.
Aynı haritalar geliyor oğlum, bu ne ya? <laughs> üç defa aynı haritaya girdik.
Artık ya.